Şimdi Şanlıurfa'dayız. Balıkesirli milletvekili adaylarının hiçbiri <clears throat> billboardlara ilan vermediler. Ama Urfa'ya bakıyoruz. AKP'lisi, CHP'lisi, hatta MHP'li aday Urfa'nın dört bir yanına billboardlara reklam vererek hem partilerinin hem kendilerinin tanıtımını yaparken ne yazık ki Balıkesirli milletvekili adaylarının tümünün cebinde akrep var, masraf olur diye böyle bir tanıtıma gerek duymuyorlar. İşte CHP, yan tarafında MHP, burada da AKP'nin afişleri. Balıkesirli milletvekillerinin cebinde akrep var. O yüzden böyle şeylere para harcayamazlar.